Sen ne yapıyorsun ya?
Fotoğraflarınızı çekiyorum.
Sebep?
Çok tatlı bir çiftsiniz çünkü.
Efendim?
Yok ablacığım sen yanlış anlamışsın. Çift mift bunlar acayip acayip laflar.
Ya Allah aşkına göz var, izan var ya. Bir şu arkadaşa bak, bir bana bak. Bizden çift olur mu ya?
Nasıl ya? Sen ne diyorsun bu duruma?
Arkadaş onlar. Yersen.
Nasıl?
Seninki ne yapıyor ya? Şu nikahta bırakıp giden. Bayağı dağılmıştın o gün.
Hadi abi. Doyduysanız kalkalım, geç oldu.
Ne var, ben yanlış bir şey mi dedim ya?
Daha ne diyeceksin acaba? Acaba daha ne diyeceksin ya?
Ulan ben böyle hayatında, aşkın sevdanın da, senin de, senin de benim de. Lan!
Neden?
Oğlum, oğlum ben bu kızı çok sevdim lan. Oğlum ben Sema'yı çok sevdim. Oğlum benim ne hatam oldu ne kusurum oldu da beni terk ettiler.
Oğlum dur. Dur sakin ol. Sabun mabun bir şey bulalım, çıkaracağız şunu. Lan! Lan! Oğlum ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Manyak mısın? Psikopat mısın lan sen?
Geldim.
İyi geceler. Rahatsız etmedim değil mi?
Buyur geç.
Sağ ol.
Sema. Fazla uzatmayacağım. Ben işi bırakıyorum.
Ne?
Sema. Bak ben bu kadar karanlık bir dünyanın parçası olamam. Tamam Bahri Baba iyi bir insan. Diğerleri de öyle. Ama kusura bakma ben buraya ait değilim.
Tamam anlıyorum. Anlıyorum. Da ben ne yapacağım şimdi?
Vallahi ne yapacağım belli. En kısa zamanda bu oyuna son vereceksin. Sefer'e de, Bahri Baba'ya da her şeyi anlatacaksın.
Canım oğlum, beni bu tarihi eserden kurtardın.
Sema yeter, gerçekten yeter.
Ya neye yeter Mete? Neye yeter ya? Sen ben neler çekiyorum biliyor musun? Nasıl acı çekiyorum biliyor musun? Her gece ben nasıl kahroluyorum biliyor musun sen?
O zaman niye sürdürüyorsun?
Ya çünkü mecburum. Ben şimdi nasıl geçip Sefer'in karşısına ben sana yalan söyledim diyeceğim.
Hem belki
Belki ne Sema?
Sefer ve Dafne iyi anlaşıyor. Belki beraber olurlar. Belki Sefer mutlu olur.
Sema! Bak, Sefer başka birine aşık olabilir. Ya da Dafne'ye olabilir. Ama senin hastalığını öğrenince ne yapacak? Dafne'ye yazık olmayacak mı? Sefer'e yazık olmayacak mı? Herkesi geçtim, sana yazık olmayacak mı?
Merhaba. Şuraya bir imza. Dediğiniz gibi diğerlerini mekanda bıraktık. Sonra alacağız.
Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Ne var onun içinde?
Önemsiz.
Tahmin ettiğim şey mi?
Önemsiz.
Sergideki bütün fotoğrafları sen aldın değil mi? Biliyordum. Dafne mesaj attı bana. O da teyzesi aldı sanıyor. Bak Sema, artık fazla uzatma. Yarın söyledin söyledin. Yoksa ben söyleyeceğim Sefer'e. Bunu senin için yapacağım. Hadi iyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.